Yazılır. Yani bir defa kardeşimizin kendisi sorarken diyor ki izlenmesi caiz olmayan bir videoyu izlerken günaha girer miyim? E, söylüyorsun zaten.
Bir onu günaha girdi.
Ama
Bir de başkalarının önüne çıkıp da onlar da izlediğinde bana da ayrıca ekstra günah yazılır.
tabii o da ayrıca ekstra günaha girmiş olur. Niye? Çünkü e, birincisi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ki men kessara sevade kavmin fehuve minhum. Yani bugünün diliyle aktaracak olursak kim bir kişinin tıklanma oranını yükseltirse o onlardandır diyor. Bunun anlamı ne? Yani eğer bir gazetenin tirajını yükseltiyorsanız, bir kanalın, bir e, melanetin, efendim bir çirkinliğin görünürlüğünü veya tanınırlılığını artırıyorsanız siz de onlar gibi bir hüküm alırsınız anlamına geliyor. Bu yönüyle veballi bir husus olduğunu e, hatırlatmak lazım. Yani bir insanın günahını sadece kendine işlemesi ayrı bir şey, bir de o işlediği günahı alenileştirmesi, başkalarını da teşvik edecek hale gelmesi ayrı bir şey. Bundan dolayı dikkat etmek gerekiyor. E, kimsenin de günahının reklamını veya e, efendim ilanını, duyurusunu yapmamak lazım. İkinci bir hususta ayet-i kerime müminler arasında fuhşiyatın yayılmasını isteyenler, sevenler, onlar için e, elim bir azap vardır diyor. Estağfirullah. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu fillezîne âmenû lehum azâbun elîmun fid-dünya vel âhire. Yani e, Müslümanların arasında kötülüğün yayılmasından zevk alanlar. Bunların içerisine efendim ben de vaktiyle şöyle günahlar işlemiştim, böyle yapmıştım, filan yerde şu günahı işlemiştim filan diye anlatımlar bile bunun içerisine dahil olmaktadır. İşledinse bir melanet, bir günah, onu unutmaya çalış. Unutamıyorsan da efendim yani tövbe istiğfarla unutmaya, imha etmeye çalış. Unutamıyorsan da hiç olmazsa başkalarına anlatma. Bazen böyle duyuyoruz. E, kardeşlerimizden bir tanesi bak ben eskiden böyleydim, şimdi Allah bana hidayet etti diye affedersin barda, pavyonda, plajda çekilmiş resimlerini gösteriyor. Bunlar e, kötülüğün yayılması anlamına gelir. Yine e, bu vesileyle söylemiş olalım Basri Hocam. İşte filanlarda, filan kavimde, filan millette, filan toplulukta şöyle kötülükler var diyerek sözüm ona kendisini aklamaya çalışan bir kimse burada da farkında olmadan kötülüğün reklamını yapmaktadır. Bugünlerde biliyorsunuz e, gündemimizi kadına karşı işlenen cinayetler ve kadına karşı şiddet teşkil etmektedir. Şunu çok net bir şekilde söylemek isterim ki bu haberlerin kendisi bizzat kadına karşı şiddeti teşvik eden unsurlardır.
Efendim televizyonlarda, programlarda, dizilerde, filmlerde kadına karşı şiddet sahneleri aslında kadına karşı şiddeti bilinçaltına yerleştiren ve normalleştiren bir süreç haline gelmektedir. Sözüm ona kötülüğün kötü olduğunu ifade etmeye çalışıyor. Halbuki Türkçemizde e, güzel bir deyiş var. Bu deyişler çok böyle uzun tecrübeler sonrasında kazanılmış olan atasözleridir. Biraz böyle e, argo gibi olacak ama e, merkebin aklına karpuz kabuğunu getirmek türünden bir ifade vardır. Hatta eskilerin ifadesiyle kötü bir şeyi anmanın onu batılın tasviri safi zihinleri bulandırır derler. Yani kötü bir şeyi anlatmak, dile getirmek efendim e, insanın zihnini e, dağıtır, e, bulandırır anlamına kullanılmaktadır. E, bu gazetelerdeki üçüncü sayfa haberleri veya sarı sayfa haberleri genelde bu tür haberlerden oluşmaktadır ki en fazla da toplumda bunlar izlenmektedir. Şimdi bakıyorsunuz bir takım e, diziler var. Bu dizilerde sözüm ona bir takım sapık ilişkiler tenkit ediliyor, ayıplanıyor vesaire ediliyor. Niye böyle yaptın? Aa, olur mu öyle filan diye. Aslında bunların hepsi bilinç altında olur, yapabilirsin, niye olmasın ki türünden bir reklamı da getirmektedir. Bu yönüyle eğer e, şiddetle mücadele edilmek isteniyorsa şiddetin cezasının ona göre olması gerekiyor ve e, bunun reklamının yapılmaması gerekiyor. Bakın şeriatımızda bir insan bir insanı öldürürse iki şahitle ispat edildiğinde öldürülür, kısas yapılır. Niye kısas yapılır? Kısasta hayat vardır diyor çünkü ayeti kerime. Kim ne derse desin, ben Allah'ıma mı inanacağım, milletin söylediklerine mi inanacağım? Niye kısasta hayat vardır? Biri birini öldürdü mü, öleceğini bilirse bir daha kimseyi öldürmez. Ama on sene alırım, beş sene alırım, yırtarım diye düşünüyorsa o zaman bu iş beleş hale gelir. Şimdi kadına karşı şiddeti önleyelim. E, önleyin. Nasıl yapalım? on sene ceza verelim, yirmi sene ceza verelim. Önleyebildiniz mi? Veriyorsunuz işte yüz senedir, yirmi sene ceza, on sene ceza, önleyebildiniz mi? Yok. Kardeşim, kim haksız yere bir insanın kanına kasten girmişse öyle lamıcımı yok. Kısas edersin. Bak bakalım bir daha kimseyi öldürebiliyor mu? Bakın bir defa öldüren adamı kısas ettim mi bir daha kimseyi öldüremiyor. O garanti. Yani o da öldüğü için bir daha kimseyi öldürmesine imkan yok.
Evet.
Onu gören, onu gören, yahu bu iş ciddiymiş, birini öldürürsem öyle üç seneye beş seneye yırtamam.
O da kimseyi öldürmeye teşebbüs edemiyor. Dolayısıyla e, bu işler toplumda dallandırmadan, budaklandırmadan cezayı reklam etmek lazım. Basri Hocam, cezayı reklam edersin.
Evet.
Ama şimdi insanlık adına cezayı gizli çeksin isteniyor insanlar. Şimdi Batı'da, Batı filmlerinde böyle e, zaman zaman denk geliyorum. Öyle bir hapishane sahneleri var ki ya insan oraya düşeceğime öleyim diyor. Yani ceza müthiş kötü ve caydırıcı olarak tasvir ediliyor. Bizim filmlerdeki hapishane sahnelerine gelince eline almış sazı, efendim söylüyor, oynuyor, hayatını yaşıyor. Ya o adam kendi kendine, kardeşim gideyim ben de hapishanede üç beş sene kafamı dinleyeyim, ekmek elden su gölden yaşarım diyor. Şimdi böyle hangi mantıkla siz e, bu şiddetin önüne geçebilirsiniz? Ama e, ölüm cezasını iki şahitle yeterli gören şeriatımız, dinimiz, zina suçunun isnadında, töhmetinde en az dört şahit istiyor. Niye? Ya bunun konuşulması, bunun suçun reklam edilmesi anlamına geleceği için böyle bir şeye teşebbüs eden işin ucunda kendinin ceza yiyeceğini bile bile ciddi ise teşebbüs etsin. Hatta mesela biri, Allah muhafaza etsin, bir zina olayına tanıklık etse sus diyor ona. Sesini çıkartma. Niye? Çünkü suçun, altını basarak söylüyorum, suçun anlatılması o suçun reklam edilmesidir. Ama zinaya öyle bir ceza vermiş ki şeriatımız, hele de evli insanların zinasına recim cezası vermiş. Bir de o ceza reklam ediliyor, yani aleni uygulanıyor. Şimdi tırnak içerisinde modern denilen dünya bunu bir vahşet, bir insan hakkı ihlali olarak görüyor. Ama düşünmüyor ki asıl vahşet masum bir insanın kanına girmektir, ırzına musallat olmaktır. Onu hiç görmüyor. Onun aksine hoşuna gidiyor. Vallahi de memnun oluyorlar, billahi de memnun oluyorlar. Niye? Memnun olmasalar suçu reklam etmezler. Suç kardeşim bu. Sen bunu kötüleyerek de anlatsan bu suçun reklamı, iyileyerek de anlatsan bu. Sen cezayı reklam et. De ki filan e, haksız yere bir cinayet işledi ve görüyorsunuz halini. Görüyorsunuz işte. Bak bakalım kimse ondan sonra suç işliyor mu? Dolayısıyla bu tür şeylerde e, kimsenin günahına prim yaptırmamak lazım. Dikkatli olmak lazım.
Evet.
Bunu anlatmak bile